Arkasına oturun.
Murat abi de çek.
Tamam, çekiyorum. İlyas abimizin Kur'an tilavetinden sonraki ikramı. Allah cümlenizden razı olsun. Komşularımız gelmiş sağ olsunlar. İlyas abinin Kur'an tilavetine. Allah hepimizden razı olsun. Ömer abi, niye öyle uzakta kaldım Ömer abi? Süleyman abi sen de dik dur biraz, gözünü yediğim.
Ne kaldı?
Ya İlyas abi, bak bizim
Kadınlara verelim.
tripsiyon, tripsiyon. <laughs> Engin'im, ah Engin'im, sana da çok takılırdık. Allah rahmet eylesin İlyas abime.
Kimden konuşuyorsun?
İlyas abimin Kur'an tilavetine cümleniz hoş geldiniz. Şimdi yemek yedik, çay e, ikram ettik. Allah razı olsun cümlenizden. Nuri Baba da sağ olsun. Gündüz olsun, akşam olsun bizi yalnız bırakmadı. Burayı Osman abiyle beraber. Allah razı olsunlar. Misafirlerimiz de İlyas abinin hatırına gelmişler. Halil Hocam Allah razı olsun. Abdullah Hocam ağzınıza sağlık. Kur'an-ı Kerim'i okudular. Bizlere dualarını yaptılar. Çok güzel. E ben kendimi de çekeyim şöyle.
Tamam, güzel oldu herhalde.
Ya hacım hep çekiyoruz çekiyoruz. Biz ondan sonra e, hiç çekilmiyoruz. Ondan sonra herkesin resmi var.
Ya bizim yok.
Benim yok.
Şapkanı da al başımdan ya.
Alalım. Şapkayı da al dedin ama ben şapkasız çıkmam. Allah cümlenizden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ha bak şu şurası çay içme lan. Biraz daha tabii. Daha yapma. Kaç tane? Üç dört tane daha yap.
Bazı insan var Mustafa abi. Adam öldüğü zaman kayıt alır.
Lan toplayacağım.
Evet, bazı adamlar var. Kim ölürse hemen
Osman abi sana da yakışıyor bu kahvecilik ya. Şimdi biraz da sohbete girelim.
evlenirse böyle kayıt alır, öyle diyor.
Sen beni buraya bağlamaya çalışıyorsun ha.
Ondan gider
Bağlamayacağım. Başkana söyleyeceğim ben.
Süleyman'ı çekiyor.
Evet, devre, devredelim bunu ona.
Başta
Çek
Süleyman abi de çektim ya.
bana bak.
Selam çek, bir daha çek.
Çek bizim Bak enişte burada.
Murat.
Murat.
Bayram, şey, Muha- Muhammed bin beş yüz lira aylık veriyor. Olmaz dedim bin beş yüz liraya.
bin beş yüz lira az vermiş. Gel iki yapalım olsun, ben e, üstünü ben tamamlayayım. İkiye, ikiye anlaşalım. Ha, Osman abi ikiye anlaştık mı?
<laughs> İki buçuk anlaşırız.
Bir sesi bir sesi çıkmıyor. İki buçuk diyor.
İki olur, iki olur.
Neyse dur bakalım.
Kış, kış günü olur da yazın olmaz.
Bir düşünelim o zaman.
İki olur, kışın olur. Üç ay diyor. Osman abi üç ay.